Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Alp.
Ben de Kenan.
Bugün sizlerle birlikte topla topla topu yuvarlayacağız ve çıkan formayı giyeceğiz. Allah, ben yere düşüyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar, bunun birazcık beyni yok. Ondan dolayı siz bana sorun ne soracaksanız.
Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi videoya geçelim. Video inşallah bir Kenan beni dövmez. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar, az önce Kerem Alp'in e, kardeşinin sesi girmişti. Şimdi yine taş kağıt makas yapıyoruz. Hadi Kerem Alp.
Evet. Hadi. Evet, önce ben başlıyorum. Kenan tut kamerayı. Beni çek ama.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi yuvarlamaya gerekiyor.
Bu birazcık çapı.
Dur bir saniye.
Bu biraz çap da. Türkiye forması geldi.
Yes! Türkiye forması! Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Ben giyinip geliyorum.
Kerem Alp. Arkanı dön Kerem Alp. İşte Kenan Yıldız forması.
Evet.
Şimdi sıra bana. Al Kerem Alp.
Evet, ver bakayım Kenan.
Evet arkadaşlar. Başlıyorum.
Kamera değişikliği yapıp geldik. Hadi başla. Acaba, acaba, acaba? Beşiktaş forması!
Allah kahretsin.
Evet.
Kapat.
Hadi Kenan giyinip geliyor. O sırada da arkadaşlar ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Videomuza kaç gündür like gelmiyor, abone gelmiyor. Bu aboneleri bir yükseltmeyelim mi yani? Yükseltmeyelim mi? Tabii ki de yükselteceğiz. O yüzden sizin desteğinizi bekliyoruz. Bu videoyu tam tamına yirmi beş like istiyoruz.
Arkadaşlar ben de Ke- Kerem Alp için bu formayı giyiyorum.
Evet.
İşte.
Evet, arkasında Nenkudu yazıyor. Tamam.
Sıra Kerem Alp'te.
Evet. Topu nerede? Çıkarttığımız formaları tekrar koymuyoruz herhalde.
Hayır koymuyoruz Kerem Alp.
Arasını kapatacağım, dur.
Çek. Çek çek çek.
Çek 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 çek. Haydi hop hopa. Haydi
Arkadaşlar inşallah Ke Kerem'e Galatasaray forması gelir.
Duydum seni Kenan. Hadi bakayım.
İnşallah Galatasaray forması gelir. Vallahi Galatasaray forması geldi.
Ağlayacağım. Bir de Osimhen ya. Bir de Osimhen ya.
<laughs>
Senle arkadaşlarla orada e, oyun oyna falan bir şeyler yap.
İyi koçum.
Tamam, ben giyeceğim. Sen burada arkadaşların önüne geç hadi.
Arkadaşlar çok istediğim oldu. Şimdi ben Arda Güler forması bekliyorum arkadaşlar. Çok güveniyorum kendime. Bu formayı onun için giydim ama bunu hak ediyor.
Evet arkadaşlar, Kerem Alp'i bekliyoruz.
Giyindim.
Kerem Alp! İşte böyle. Çok yakışır.
Çok yakışır.
Arkada da. İşte Osimhen. Evet sıra
Evet şimdi de Osimhen olmayalım mı?
şimdi sıra bende.
Arkadaşlar vazoyu kırdık, dikkat edin. Hadi ben geçiyorum yerime. Hadi. Kenan vur. Ve top Brezilya forması. Galatasaray. Galatasaray ya. Kenan bu ne şans ya. Dur aranın ışığını açalım.
Beni bir göstersene şöyle. Arkadaşlar işte.
İşte budur. Evet arkadaşlar Kenan giyiniyor. Arkadaşlar hadi taş kağıt makas oynayalım. Siz de ta- yapmayı unutmayın. Taş kağıt makas. Kim kazandı? Ona göre değiştiriyorum.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet yazın. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Arkadaşlar işte böyle oldu.
Arkadaşlar arkamdan bakayım Kenan. Arkada da Kenan yazıyor. Kendi ismini yazmış ya. Tamam on numara beş yıldız.
Evet topu.
Ya bu ne ya? Kenan'ın forması bana bol oldu.
Topu medium giyiyorum hocam.
Çok mediummuş.
Al. Evet arkadaşlar topu.
Hocam bak şimdi ben
Bundan sonra FIFA oynayalım mı?
oynarız arkadaşlar, onun videosu da gelir.
Aynen, bu videodan sonra FIFA videosu da çekelim.
Evet arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.
Aynen, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Kerem Alp'le ilk defa video çekiyorum ha. Benim hatırıma otuz beş beğeni istiyoruz.
Evet ya yirmi beş ya da otuz beş, ikisinden birini istiyoruz.
Aynen. Daha fazla da olabilir.
Evet daha fazla da olabilir. Ama hadi bakayım bir iki üç.
Hadi Kerem Alp. Hadi Kerem Alp. Evet, ne geldi? Ronaldo forması.
Evet o zaman ben giyinip
Geliyorum. Evet arkadaşlar. Kerem Alp Galatasaray formasını çıkartıyor. Atma lan. Ne gülüyorsun lan göt? Arkadaşlar bu Kerem Alp çok terbiyesiz.
sensin o terbiyesiz.
Sizler. Arkadaşlar.
Evet giydim. Kenan senin giydikleri şey niye böyle acaba?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işte arkana dön koçum. Ronaldo. Bir daha dön. İyi gösteremedim.
Hurra!
Bir daha dön. Bir daha.
Allah vazoyu kırdı yine.
Bir daha dön. Ha tamam. Hadi şimdi sıra sende.
Ne yazıyor acaba arkasında kim bilir?
Ronaldo. Al al. Topu topu nereye attın lan?
Top ne? Arkadaşlar şu arası boş kaldı. Boş gelirse e, acaba Real Madrid mi e, yoksa El Nasır mı? Dur bir saniye.
Oo!
Geliyor.
Vinicius gel. Ay Neymar geldi.
Evet arkadaşlar Kenan Neymar formasını giyiyor. Ben Neymar'ı çok istiyordum. E, arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu kim? Onu da yazmayı unutmayın yorumlara.
Gösterme lan. Hatta göster, dur dur.
E, senin atletin var zaten. Kenan'ın kaslı kolları.
Benim şimdi atlet olmadığı için ben gösteremiyorum.
Oğlum bu çok dar lan.
Yani ben ne giyiyorum acaba? Sen çok güzel medium giyiyorsun ama.
Evet arkadaşlar Neymar.
Evet.
Arkadaşlar.
Al bakayım.
Arkadaşlar e, bu formalardan sonra böyle formalarımız üstümüzde kalacak ve FIFA oynayacağız.
Evet. Al bakayım Kenan. Tut. Şimdi arkadaşlar ne çıkacak? Bu sefer çok yavaş atacağım. Çünkü çok az şey seçeneğim kaldı. Paris Mbappe.
Mbappe forması geldi.
Bakma, gösterme.
Göstermiyorum.
Sesini kırmızı.
Oğlum formayı niye atıyorsun lan?
Ne bileyim. Ne bu?
Dur. Benim formaları şuraya koyalım. Giyindin mi?
Giyindim.
Evet arkadaşlar böyle. Mbappe. Şimdi sıra bende.
Evet Kenan nefes nefese kalmış ya.
Ver. Al.
Evet arkadaşlar. Abone sayımızı da arttırmayalım Kenan. Arttıralım değil mi? Ve
Arda Güler forması geldi.
hayır, arada kaldı.
Arada kaldı ama.
Ha bak Altay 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 giyiyor.
Hayır. Ama bu bana küçük gelir, olmaz.
O da tamam, o zaman o piti piti yapacağım. Dur. O iğneye battığı canımı yaktığı tombul kuş arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri. Hop, hop altın top bundan baş başka oyun yok. Bunu çık, bu giyiyorsun. Altay.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu böyle koyacaktım normalde. Bu Arda Güler forması olacaktı. Doğru.
Tamam o zaman Arda Güler'i giy.
Doğruya doğru. Beni göster.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kanalı takip ediyorsunuz.
Beni göster.
Bak duygulandım şimdi. <laughs>
Bana bunu versene. Bunu bana ver.
Yuh. Onu hayatta vermem. Her şeyimi veririm, onu vermem.
Ver lan her şeyini.
Hayır vermem. Hiçbirini vermem. Özellikle de Neymar'ı. En sevdiğim futbolcu Neymar benim arkadaşlar. Sizinkini yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar işte.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Çıkartalım. Kerem şunu çıkartalım. Bu çok küçük.
Tamam, bunu çıkartıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok küçük. Kimseye olmaz bu. Evet son üç formamız kaldı.
Evet şimdi. Evet sıra bende.
Evet ver bakalım.
Üçünden hangisi gelecek acaba?
Hangisi gelecek acaba? Evet Kerem Alp el salla.
Arkadaşlar en sona giderse Ali Nasır, en iyi, en aşağı giderse Aksaray Belediyesi, ortada Sineciler. Ne yapacağımı hiç anlamadım.
İnşallah Ronaldo'yu alırsın. Evet Ronaldo.
Ronaldo geldi.
Evet arkadaşlar.
O zaman ben giyinip geliyorum. Pata.
Arkadaşlar ben de o sırada hazır.
Çekme beni.
Yok çekmiyorum.
Çekme beni.
Çekmiyorum.
Giyin hadi.
Hoppa.
Oğlum üstüme niye atıyorsun lan?
Formayı üstüne atmayı severim.
Arkadaşlar bana en son gelirse Snyder formasını giyeceğim. Ve bu formaları giydikten sonra bir şey bir video daha çekeceğiz.
Evet. Bana Aksaray Belediyesi ya da Sinejder kalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar işte böyle.
Ronaldo.
Buyurun.
Evet. Ya bana Sinejder kalıyor ya da Aksaray Belediyesi. Sinejder geldi.
Arkadaşlar işte böyle.
Bana da Aksaray Belediyesi kaldı arkadaşlar. Artık neyi göstermeyeceğiz ki? Ben şurada yürünüyorum Kenan, sen arkadaşlara bak.
Arkadaşlar işte böyle.
Arkadaşlar önünüzden bir forma geçmiş olabilir. Evet arkadaşlar, bir de buraları toparlaması var ya. Siz e eğleniyorsunuz, geçiyorsunuz ha.
Ya arkadaşlar sıkıntı yok ya. Zaten hepsinin yarısı benim.
Kenan.
Ne?
Babama olur bu. Ha? Ne bu ya? Ne bu? Ne bu?
Video.
Arkadaşlar bir de horon çekelim. Hoppa. Hadi gel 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 gel.
Large lan o.
Dur şunları bir bırak. Şuraya at. Hadi halay çekiyoruz. Gel gel gel. Gel gel gel. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Helelele helelele çekirge. Hulili hulili. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar birazdan bir video daha çekeceğiz.
Bitiş yapamadım senin yüzünden. Hep arkadaşlar bir elimde abone var, bir elimde like var. Hangisini seçerdiniz?
Bence abone.
Bence de. Abone şuradaki, like de şuradaki. Hangisini seçersiniz?
Abone. Arkadaşlar ikisini de yapmayı unutmayın. Abone ile e, abone ile like'ı yapıp e, kanala abone olun.
Evet. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.